Arkadaşlar bugün konuş bakayım oğlum.
Merhabalar.
<laughs> Kuzenim bugün az önceki attığım YouTube şeyinde onu izlemediyseniz izleyin yani. Şimdi bu sefer maç yapacağız onunla.
Arkadaşlar çok kolay geçecek. Bir keresinde seni kaça kaç yenmiştim? on üçe dört mü? Ay.
Ay, on iki altı.
Aa! Aa dur bakayım lan, bende şey var.
Ne?
Hmm, neydi? Fotoğrafı var.
Ha. Evet.
Bakayım kaç kaç bitmiş. Aa, babam silmiş. Fotoğraflarda vardır. Heh.
Ya baba silmişsin, nasıl fotoğraflarda olacak?
Vallahi oluyor tam. Ha, yedeklemedik işte. Valla nerede ama?
Oo, kar mı yağdı sizin oraya? He?
Oğlum önceden de nerede lan?
E hadi bu artık.
O aa! Aa!
Arkadaşlar size gö
Aa!
Arkadaşlar durun, göstereceğiz. Nasıl kamerayı açıyoruz bu? Ee, arkadaşlar. Aa, diğerini de göster.
Aa!
Aa! Bu arada onun ablası.
Hemen ben kend hemen ben kendimi de göstereyim.
Ee, küçüklü.
Aa! Başka var mı? Hmm.
Tamam.
Ah ah ah.
Ya çıktım ben, dur.
Ah tamam bekle, tamam tamam.
Ya.
Ah!
Ah!
Ha, tamam neyse kaybol. Ah! Arkada paten var. Aa!
Ben göster.
Ya ayağım. Ya ay evet.
Ya tamam, boş ver boş ver.
Ya ay senin kasiste yılan gibiyim.
Bir yere arabamı çarptım. Lan Enes Batur gibi alıyor boyumda ugu gaga.
Lan. Oynuyor boyumda ugu gaga, kargalar uçuştu vurdu gaga.
Kargalar uçtu vurdu gaga.
Devam edeyim.
Nasıl bilmiyorsun? Ben biliyorum.
Söyle.
Ama küfür ediyorsun.
Hemen hemen söylüyorum yaz.
Ne diyor oğlum? Ne? Ne diyor?
Hemen hemen arkadaşlar benim mükemmel kadromu göstersene arkadaşlara.
Tamam.
Arkadaşlar uzatmaları açmadık. Biz sevmiyoruz uzatmaları. Sadece penaltılar.
Ya.
Açayım uzatmayı. Ee, ne boş yapıyorsunuz?
Oğlum. Gir lan artık.
Bir de internet yokmuş. Aha. Heh.
Heh.
Ya hemen benim mükemmel kadromu göster.
Aa, dur bekle.
Arkadaşlar kadromu on üzerinden puanlayın.
Aa!
Senin kadronda niye?
Yedeklere. Yedeklere bakın.
Senin kadronda... Ha, hemen senin kolektif gücüne bakalım hemen.
üç bin yüz otuz senin, ay benimki. üç bin yüz on.
üç bin yüz... Aa, on beş farklı koymuşum.
on, on beş farkla ne fark var?
on beş fark on beş farktır. Sen ben iki farklı geçsen sevinmez miydin?
Evet.
E ben sana on beş...
Aa!
Aa, acıyor mu?
Şaka.
E ben mal mısın? Korkutamam. Çalımla.
Korktun mu?
E korktun da mal mısın ama? Geç artık geç! Arkadaşlar burada mükemmel turuncu bir tane sehpamız.
Aa! Hemen.
Aa! Eymen hassasiyet ayarı gelir mi?
<laughs> Eroli'yi biliyor musun sen?
Aa! Kimi? Eroni mi? Ben Eroni'yi bilmiyorum Eymen maalesef.
<laughs> Aa, şaka mı biliyor musun?
Eroni kim oğlum? Eroni.
O Eroni.
Sen diyorsun ki Eroni.
Misiniz? Şunu vereyim mi?
Ha? Ona?
Şunu vereyim mi? İçeri gelecek misin?
Aa.
Yeriz yeriz burada.
Tamam. Ama dökmeyin bak, tamam mı?
Okay. Cips. Kapanma kanka.
O sever.
Aha. Burada dursun.
Kola yok mu ya? Bir tek kola vardı.
Git işte. Ale gole vele. <laughs> Ya varsana oradan. Sonra git.
Ya evet.
Ale gole vele. Eymen'in kadrosunu kötüleyek mi? Neyse abi. Kötülemek kötülemek. Boş ver. Kasiste yılan gibiyim. Arama arama. Öldü de bum. Kasiste yılan gibi. Eymen başlıyor le.
Ha?
Başlıyor.
Ya dur.
Tamam ben kendi aramda paslaşıyorum. Hata çık. He?
Dur.
Ata çıkmıyor.
Yani
Diyorum ki ata çıkmayacağım. Sadece paslaşıyorum öyle. Abi bir dakika ama Eymen'le de biraz oynamam lazım arkadaşlar. Yoksa maçtan çıktın diyor yani.
ne diyorsun lan sen?
Geldin mi?
Oğlum niye başladın?
Sen ha, mal. Oyna oyna. Yoksa sen şu an oyna değilsin sanıyor. Zuu, bir top artık attık arkadaşlar. Hadi Mbappe ya, Mbappe Messi kim abi? Hayır hayır hayır.
Ultrabela.
Bak. Hadi. Arkadaşlar şansa bala attı bir tane.
Ultrabela.
Lan oyna artık ya.
Lan!
Aa yalnız.
Ya bak.
Hocam.
Ya bir şey yok.
Şimdi sen oyun senle bana bomba mı atacaksın? Bak sen paşama ya. Hadi. İnza.
İmza. Ya senin ben. Benim telefonu niye yaklaştırıyorsun?
Abi telefonu getireyim. Nasıl duyuyorsun? Hemen sen, aa şimdi sen gol yiyince sesi çıkar. Ben de gol yiyince sesi çıkarayım. Aa. Gol yedin, çıkar lan. Çıkarsana hemen, gol yedin.
E sen de az önce gol yedin, çıkar lan.
Eden Hazard. Rafa Silva gördü Eden Hazard, Eden Hazard'dan Inzaghi'ye geçmedi. Adil.
Oo! Hocam.
Atamıyor. Adamsın kale.
Aa! Senin oyuncu niye röveşataya kalktı?
Görüşürüz mi kalktı? Ben, ben kaymaya bastım.
Evet. Aa, röveşataya bastı.
Şurayı gördüm. Ve
<laughs> Ya kapat ya. Anne. Ay.
yeah.
Arkadaşlar ben eskilerden şey bak.
Oha!
Boş kaleye atarken Van Dijk'la bir kurtarmışım. Ama eskiden, çok eskiden.
Penaltı. Kırmızı kart. Penaltı değil de kırmızı kart. Adamsın hoca. Ya bu cipsin üstüne kola dökmüş. Ben yemem bunu.
Ben şey e, diğer maçta oynayabiliyor mu vardı?
Hı hı.
Ay bu buradan atar lan.
Hı hı.
Aa. Oğlum bence yerden vuracaktın ha.
Ayarlıyordum da. Aha bomboş. Ve
Kaleci.
hemen gol diye bir şey mi dedim? Ve dedim sadece.
E ben de kale mi dedim, kaleci dedim.
Gol izle sen sadece sus. Orada dokunsaydı var ya.
Courtois.
Ya hakim indirecek oğlum, Haaland kim?
Ah.
Eğer Ricard sonra.
Uy! Üç kişi. Üç kişi ve bir attı. Ya! Oğlum orada nasıl geçti? Gördün mü? Of valla üç ve bir geçti.
üç ve bir geçti.
<laughs> üç ve biri tamamladı.
Bir de nasıl gördük.
Çıkma. Ya.
Ne yani biraz çıkma dedi herhalde. Messi kontrol. Messi.
Kaleci Courtois. Ah!
Yeah!
Oğlum ben orta açtım ya. Şuna bak bak.
Adam bir de yerde de.
Oğlum ben orta açtım. Adam bir de buradan iki bir yaptı. Oğlum Guardiola olsa yemezse.
Guardiola olsa yemezdi.
Hayır, tutar topu.
Ha, yemezdi. Ya hemen senin tabletin her boka kapanıyor ya. Ya wow ya ne yapıyorsun orada? Guardiola. Garcia'dan uzun. Lincoln. Gör. Oo, oha!
<laughs>
Sen ver şu topu.
Oo hocam.
Ver şu topu.
Oh, oh. Oğlum dur bekle izleyek. Oğlum giriyordu lan. Oğlum ben kafa vursun diye attım, öyle de çekti.
Hocam burada bir şey var mı? İzle. Messi.
Ay yavaş hiç.
Messi kontrol. Messi.
Ankara Messi, Kara Messi, Ankara Messi.
Afyon Messi Afyon. Aha! Bayağı benden çıktı bir de ya. Ya bunu ısırın bıraktın değil mi?
Ya adam.
Aha.
Ya.
Ye.
Ya ya benim yok ama ya.
Ya şimdi penaltıyı atacağım için direkt müziği başlatıyorum.
Hayır, atınca başlatacağım.
Hasan sen buraya gel, ben sadece şurada elimi kapatacağım. Gel gel.
Ya hayır.
Tamam gel gel. Ama ses duymaz. Gel ben şurada yapacağım.
Ben yaptım ki. Ben atladım bir yere.
İyi tamam. Hadi ben de atladım. Olmaz. Bir dakika, kır Eymen kırmızı mı yedi sen?
Ama harbiden ben...
Aa!
Aa!
Eymen kırmızı yedi.
Oğlum o Gvardiol.
Ha doğru. Ben açtım.
Ben de korktum ama.
Şurayı gördüm. Şurayı gördüm. Ya kapanmış. Ya ayağım.
Zaten atlamadın. Gol! Ya!
<laughs> Allah seni bak nereden.
Ben de yeni
O ülkücü işareti.
Ha? Ana!
İşte o, o hareket.
Oğlum! Oğlum bozkurt işareti çıktı. Silah
<laughs> Bak şöyle gördüm. Ayağım. Şurayı gör. Ya açtım dışı.
Ya ay!
Hazard orta Mbappe.
Bu nasıl orta?
Mal orta işte. Messi kontrol.
Eşref Tek. Eşref Hakimi Eşref Tek. Nasıl espri ama?
Ya mal niye dokunuyor lan?
Ben demeyeceğim ya.
Ben de ya. Ulle. Aa! Frank Rijkaard indirdik tekrar.
Lan oğlum üç üç değil mi?
Aa aynen. Ne gördüm? Abi ya.
Ya.
Kimse duymadan. Ah şimdi ben bir adamlarımı sokayım hemen.
Dur ya.
Kıya kıya kıya.
Ya ne diyorsun?
Anayı mindahnina. Aha ben Messi kontrol soktum ha hemen oyuna. Messi kontrol. Messi. Ya bakayım o var mı burada? Messi. Ayağım yazamadım.
Ya oğlum boş ver boş ver.
Messi
Ya boş ver.
kontrol.
Ya oğlum. Ya hadi boş ver oğlum ya. Aç şeyi. Oğlum gol geliyor.
Tamam bekle, atabileceksin ya bir de.
Penaltı.
Hocam ayağım çarptı.
Arkadaşlar. Ya! Al benden de o kadar. Oğlum üç birden üç üç yaptım. Oğlum aslında ben oraya atacaktım he. Ama sen oraya atlayacaksın diye oraya atmadım.
Ben direkt golün gelişinden vereceğim hemen. Başlatacağım. Messi kontrol. Messi.
Ya! Yanlışlıkla pas verdim ya.
Hadi Messi kontrol. Messi kontrol. Messi.
Hani yemeyecektin? Ha YouTube'dan mesaj geldi. YouTube plaketi kazan. <laughs> Al benden de o kadar yaptım. <laughs> Oğlum bak. Oğlum ben olmayacak sandım he.
Rijkaard kurtarıyordu ya.
Oğlum ben orada, oğlum Rijkaard orada kaysaydın olmayacaktı her gol.
Bak yukarıdan geldi. Kaysam ne fark eder abi. Ben hemen sana Messi kontrol yapayım mı?
Oğlum üç birden lan dört dört.
Bekle. Hadi Messi kontrol et onu.
Oğlum ben dört. Ay.
Hemen senin kimin vardı sağ açıkta?
Sağ çıktı mı?
Hı.
Sağ açık. Kim var lan?
Ben hatırlamıyorum, ben de sana soruyorum işte.
O sağ açık nasıl oluyor? Ben ben, ben futbolda açıkları falan bilmiyorum.
Sa sağ kanat işte.
Ha, sağ kanat. Barış.
Mal şu an şu an.
Ha. Şu an. Şu an kim vardı lan?
Olise, Olise miydi?
Ha, Olise evet.
Ben, bende de Messi var. Aa dur kavamı değil ben.
Hadi. Hayır ya.
Ben yine gördüm.
Gördün mü işte?
Bok gibiydi. Rafa Silva.
Ya Courtois ne yapıyorsun? Courtois'ı gördün mü? Her yerde dolaşıyor ya. Ya tamam hadi. Sen sen de.
Aa, lan Messi kontrol.
Ön gol.
Messi. Gol. Messi kontrol. Messi. Altı dört hemen. Şunu ver şu topu. Adamsın. Bu kalecinin içinde.
Ha?
Kalecinin içinde bu.
Kalecinin içinde derken?
Kalecin kurtardı ya.
Ee.
Kalecinin içinde bu. O zaman golü izleyin ben. Hadi lan.
Aa!
Messi kafanı. Hadi lan.
Hani Messi, Messi kontroldü? Ne oldu Messi'ne?
Kontrol etmedi ki am.
Gol! Bu maç çok gol oldu. Oha, oha, evet, evet.
Messi kontrol.
<laughs> Ya ya o dokuz kişi kaldık. Oğlum dokuz kişi kaldık.
Messi.
Aa. Oğlum hadi lan. Son dakika gol. O son dakika gol gelirse var ya çok iyi olacak he.
Turam.
Sen atarsan da çok kötü olacak.
Aha! Ben atarsam niye kötü oluyor?
<laughs> Çünkü sen öndesin.
Adam doğru söylüyor. E ben hemen şarkı açsam ki?
Hadi be. Keşke adama pas atsaydım. Messi kontrol. Messi gol. Ya ne ara aldı lan?
Aa! Aa!
Aa, adam Eymen osurdu.
Şaka.
Ben de ay.
Oğlum! Ya az öncekini kim attı? Hazard mı?
Hay dışarıya.
Evet.
Rafa Silva.
Rama benden ayağını...
Messi kontrol. Messi. O da penaltı, yes. He.
Aynen ben aldı.
İnanma.
Aynen.
Kaydına bak ayağı olayı.
Ya aynen uzaklaştırdım ben topu.
Hemen içeriye çevir.
Ama Rafa Silva'yı şey çıkarmıştım. De Bruyne'yi koymuştum onun yerine. Ay o hocam.
Aa sarı kartı var. Haaland'a koş, Haaland'a, Haaland'a. Tamam tamam bize. Messi kontrol. Messi.
Bu maç yenileceğim ya.
Sen hep yeniliyorsun.
Allah'ım atamadı. Oğlum bu gol nasıl kaçtı? Oğlum bu maç niye çok geç bitti? Az önceki maç on üç.
on dakika yaptım çünkü. Aa, aa. Hadi ben. Hadi arkadaşlar bir gol daha atıp şunu garantileyek.
Arkadaşlar bu arada sizi unutmadık.
Hoca!
Ya hiçbir şey yok, kalk. Kalk lan ayağa. Ya bak bir çekil arkamdan.
Şöyle gördüm.
Aa! Lan kaleci açıl.
Ne oldu lan?
Aa! Allah lütfen. Ya hayır ya.
Ya ben böyle kasmanı var ya.
Aa!
Boş kaleye niye pas veriyorsun?
Hayır mal. Ah. Ya, ya oğlum ben orada vurdum.
Oğlum hadi.
Ronaldo vurmadı ya.
Ya. Oh. Oğlum. Ya oğlum. Ay. Oğlum son dakika.
Hayır. Yeah.
Ay! Hayır.
Hayır hayır.
Bir yanlışlıkla.
Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Aa!
Aa! Aa!
Aa lan uzaklaştır vur. Tamam tamam bize bize gol atacağız. Gol atacağız ki şimdi.
Aynen.
Atarsak ne yapıyorsun lan?
Hiçbir şey çünkü atacağım. Aa!
Bu maç burada biter lan. Bitir hoca.
Önce bitir.
Hoca bitirme. Hoca bitir.
Oğlum zaten yeniyorsun. Gol atsan bir fark değişmeyecek ki.
Yeah! Eğer bu benim için geliyor. Getir.
Güzel maçtı, tebrik ederim, gel.
Arkadaşlar bu da Ey Eymen için. Eymen için. Açıl artık.
Ya kesin kötü bir şey açacak. Kötü bir şey mi açtın?
Açılmıyor. Bekle.
<laughs> Arkadaşlar o zaman videomuz bu kadardı.
Arkadaşlar gelin gelin bu Eymen için.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Şimdi ben bunu döveceğim var ya. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Takip etmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay. Abone olun.